Merhabalar. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer e, bayramınızı kutluyor. Bu kolide sizin için.
Sağ ol, teşekkürler. Allah kabul etsin.
Merhabalar. İyi günler. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'in e, Vahap Seçer bayramınızı kutluyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız bayramınızı kutluyor. Güle güle kullanın. İyi günler, merhaba. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımızın Başkanımız bayramınızı kutluyor. Güle güle kullanın.
قول الله يخلي وهاب سيتشار.
الله الله ينصركم والله يوفقكم.
İyi günler, merhabalar. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız bayramınızı kutluyor. Güle güle kullanın.
شكرا شكرا تشكرات.
Bugün e, Tarsus ilçesine bağlı Kargılı Mahallesi'ndeyiz. E, hani yıl boyunca e, tarımsal üretimin devamlılığı adına ciddi emekleri olan e, gruplar mevsimlik tarım işçileri. Onların yaşam koşullarını e, daha iyi hale getirmek adına e, önceki e, geçtiğimiz aylarda da e, kışlık ekipman yardımı, e, hijyen yardımı gibi çeşitli e, desteklerimiz de olmuştu. Bugün de e, bayramdan önce e, Ramazan kolileri, kolilerimizi e, ihtiyaç sahibi mevsimlik tarım işçilerine e, ulaştırmak için buradayız.